Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? E, ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden, hangi şehirden? E, e, ben o avukatla konuşacaktım. E, benimle konuşuyorsunuz, Şerif Isı ile görüşüyorsunuz. Sosyal hizmetler evet. uzmanı. Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım. Sosyal hizmetler uzmanı. Şerif Isı. Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun. Ya, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hatlarında yattım. Üç sene çalıştım zıgaradan. Ondan sonra üç sene zıgarayı çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. ben ya, 91'de Saat... işe girdim ya. Ben bilmiyorum. Ben... Bir saniye beni dinleyin şimdi. Hı? Beni dinleyin. Ben beni dinleyin şimdi. Şu anda beni dinleyin. Ben burada. Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Benim, ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi, siz 1991 yılında işe girdiniz. 1991'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Hı. O da sonra Ben, Benim 2004'de... sorularıma cevap verin Hatice Hanım. Daha çıkış verdi 2004'te. O da sonra, 94'te biliyor musun? Sen de de verdi. Bir de burada bir çocuk ondan sonra oldu. Bir burada bir çocuk olunca ben emekli olabilir miyim? 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı. Tamamen. Televizyonunuzun sesini ben kapattım. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı. Ondan sonra ben Bir girdim benim... şey ya 3 Ben hiç... Mesela iki bin dörtte, mesela bin, bin, orada dört sene, üç sene çalıştım. Bin doksan dörtte ben kadın hastalığına yaptım iki Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan sonra şimdi ben elli sekiz yaşındayım. Burada Hatice Hanım yaşındayım. böyle konuşursanız. Olabilir miyim? Elli sekiz yaşındayım. Hatice Hanım böyle konuşursanız. Benim, ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ha, Mesela... bir, şey diyeyim, bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, bir 90... saniye bekliyorum. Kapatayım Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, tamam. 91'de işe başladınız. Ha, 91'de, işe başladınız. Ha, 91'de işe Evet deyin tamam bitti. Lütfen ama yani. Size hatlar almak zorunda kalacağım. Yardımcı olmak istiyorum. Ha. 91'de işe başladınız. 3 sene çalıştım 94'te. Bir saniye nefes, nefes alın. Ben de senin olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hanım, <laughs> şu anda <laughs> beni ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin, durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. Tamam bitti. bitti, bitti. <laughs> 94'ten bitti lütfen. 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? He, 94'de hiç sene çalıştım işte. Bu, hiç bir, bir şey gelmedi. Bu ki bazen direnç tekağıtları geliyor Almanya'ya şimdi. Gel. E, benim size tavsiyem. Siz He, en yakınızda... Işte, şimdi yaşındayım. Ben kapatayım dinleyin. ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen. Çünkü anlamıyorum. yok. Peki iyi günler efendim. Şimdi bir çok özür diliyorum.